Babatorik.
Merhaba değerli izleyenler. Fransa Lig birde e, bu hafta sekizinci hafta müsabakasında Valenciennes ve Marsilya takımı karşı karşıya gelecekler. Ligdeki sekizinci müsabakalarda. E, bu mücadele öncesi Marsilya takımı bir önceki mücadelede Evian takımını kendi evinde iki sıfırlık skorla mağlup etti. Bu mücadelede öne çıkan oyuncu Loic Remy'ydi. Attığı iki golle. E, Marsilya'da önemli hücum hattına sahip isimler mevcut ama henüz bu kalitesi, kadro kalitesini lige yansıtabilmiş değil. Şu an ligde on beşinci sırada ve topladığı e, altı puanı mevcut. Üstelik yedi maçta. E, bu mücadelede Valbuena, Ayew, Remy, e, Lucho Gonzalez'in yine ilk on bir başlaması bekleniyor. Valenciennes takımı ise daha çok evinde kapanan ve beraberliğe razı olan bir takım. E, şu an ligde on altıncı sırada ve topladıkları yedi maçta beş puanı bulunuyor Valenciennes takımının. Benim bu mücadelede tahminim iddaada e, şöyle bir seçeneğimiz var. Hem sıfır hem hem beraberlik hem de Marsilya aynı kuponda oynayabiliyoruz. Açık adı veriliyor buna. Bu nedenle benim tercihim Marsilya ve beraberlik iki kuponda iki şekilde yazılabilir. Bu nedenle benim tercihim Marsilya'nın kaybetmeyeceği yönündedir. Oynayanlara bol şans.
Babatorik.